Ben atacağım abi bu adama kesin. Bu adam bende.
Abi ben atayım. Hayır.
<laughs> Ben atacağım. Abi ya. Merhaba arkadaşlar, ben Mersin Kanatçar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Hunger Games videosunu çekiyoruz ve yanımda da Kayra var. Hoş geldin kanka, ne yapıyorsun?
Merhaba abi. Hadi madene yardırıyorum abi böyle.
Abi dur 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 dur. Yavaş yavaş. Neredesin de ben seni bulamadım. Tak.
Abi ben madene yardırıyorum.
Ta karşıdasın. Ben ortaya gideyim mi gitmeyeyim mi?
Siktir git kanka. Şimdi.
Tamam aga, gitmiyorum o zaman ortaya falan.
Onu git.
Direkt maden off, laga bak. Laga gel abi, laga gel. Abi
Abi.
şu an çok güzel lag var serverda. Değil mi?
Abi. Oha, bazılarının interneti bok gibi.
Buna ben de dahil miyim?
Bir tanesi
Buna ben de dahil miyim? Ha.
de benim herhalde.
Hayır.
Bakayım.
Seninki daha iyi benden oğlum. Neyse. Aga ben şu an madene uçuyorum, bildiğim böyle havaalanından uçmuş gibi.
Abi adam var, taş kılıçlı. Anasının.
Öldün mü? Ölmedin. Neredesin?
Ay.
Aga ben şu an madendeyim.
Taş kılıçlı. Ben de madendeyim.
Şu an madenin girişindeyim.
Abi maden girişinde taş baltalı adam var. İstersen kaç.
Kim alabilir mi? Abi adam geliyor, sıçtık. Ha!
Abi.
Abi adam geliyor, sıçtın.
Bir dakika.
Bayağı bir sıçtın yani. Dona doldurdun. Abi dona doldurdun, adam geliyor, dikkatli ol bak. Sana doğru şu an aşağı iniyor.
Aha gelsin. Hele bırakın gelsin. Ebesinin amı. Bekle.
Abi öldürsün herhalde değil mi yani? Bana da.
Öldürürüm mü? Öldürürüm tabii ki.
Helal kanki. Aga dışarıya gel de bana azıcık item ne ya?
Abi dışarı gelme.
Dışarıdayım aga ben şu an. Dışarıya gel.
Abi dışarı çıkma geri zekalı.
Buralarda chest vardı, ben öyle hatırlıyorum. Neyse yanlış hatırlıyorum.
İçeri gir.
Aga gel yukarı işte, ben de dışarıdaki.
Ama içeri gir yoksa ben sana gireceğim. Hadi.
Aga sen dışarı gel.
Hayır.
Gelmezsen gelme oğlum, bana ne.
Oğlum. İyi. Sana Iron chestplate'im vardı ama.
Olsun, zincir var bende.
Sikerim zincirini.
Abi gel.
Abi.
12 kişi, oha 12 kişi kalmış lan, şaka gibi. Şaşırdım yani.
Abi inşallah video çıkar, sonra bana da video çıkartırız. Yani iki tane video.
Arkadaşlar bu yine ilk denemem. Bakalım çıkacak mı video, çok merak ediyorum.
Hı? Ne ilk denemen mi?
Ya ilk denemem derken yani senden sonra ilk denemem.
Ha. İlk denemem.
İlk.
Tamam neyse.
Hadi gel şeye gel.
Abi hadi.
Abi aşağıda adam var ya, sıçtık. Bir tane golden apple var mı?
Benim.
Oo, abi uçuyorum. Tarzanım ben, Tarzan. Bak.
Abi internetim ne oldu?
Aga. Kimin interneti?
Abi chest açılmıyor.
Açılır ya, rahat ol.
Aha full değil mi? Heh tamam.
Aga ben tepeye çıksam mı ki ya, adam var mı ki?
Oha. Bir lag oldu tamam. Neredesin?
Ben kuleye çıkıyorum ama umarım kimse yoktur. Hazırlıklı olalım.
Bekle.
Abi inşallah adam gelmez.
Bekle neredesin?
Ve çıktım. Adam var mı? Adam yok. Chestleri de almamışlar.
Geliyorum.
Gel kuleye gel, kuleye gel.
Geliyorum.
Dur.
Abi adam var.
Nerede?
Benim orada.
Dur geliyorum. Neredesin? Çabuk söyle.
Şaka yaptım.
Abi şakana sokayım. Bak seninle canım gitti. Bana can borçlusun oğlum.
Bak.
Sen misin abi? Zıçtık adam geliyor.
Aa neredesin? Neredesin? Neredesin?
Kulenin oralara gel.
Mağaranın çıkışa geliyorum. Mağaranın çıkış.
Tamam ben de oraya geliyorum şu an. Adamı sürüklüyorum. Adam.
Adamı sürükle abi. Ben de birkaç şaplak atayım, kaçalım.
Yok adam kötü gibi ya bak. Adam böyle yakacaksın. Ya vay yanmadı lan.
Neredesin? Hadi mağaranın çıkışın. Mağaranın çıkışındayım.
Tamam geliyorum lan, sabret azıcık. Bak ha gördün benim. Sen dal ben de dalıyorum.
Aha.
Sen dal ben de dalıyorum.
Oha ebe.
Abi adam hack ya. Adam müthiş hack ya.
Hayek.
Abi dur.
Bitti oğlum adam.
Adamsın. Adamın dibisin kanka, al. Al şunları.
Şimdi şey değil kankacığım yani. Her zaman.
Dur lan. Dur sana botumu attım yanlışlıkla. Abi süperiz var ya, süper ikiliyiz. Ben koyuyorum sen sokuyorsun yani, böyle düşün.
Ha.
Güzel düşün.
Şu an kasıyor mu oyun sende abi?
Hayır aga şu an gayet normal. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Hı.
Action'dan Kayra'nın sesini kaydediyorum. Audacity'den benim, Bandicam'dan da görüntüyü kaydediyorum. Yani bir like atarsınız herhalde, o kadar uğraşıyoruz yani, değil mi Kayra? Ve Kayra'nın linki de aşağıda olacak.
Abi.
Yani YouTube kanalının linki.
Yani bir zahmet olur kanka.
Abi gel adam keselim. 8 kişi kalmış bu arada.
Dur ben diamond kılıç yapacağım.
Abi ya ben yapamıyorum. Demir lazımsa vereyim.
Yok diamond kılıç yapacağım abi. Ne?
Hayır belki bana yaparsın.
Bekle aga bekle, bir şey diyeceğim. Bekle.
Efendim.
Bekle. Bir şey vereceğim bir dakika bekle. Oğlum bekle lan. Şöyle.
Ha
Hayır.
yakamadım mı lan tüylü ben ya. <laughs> Abi şey okun var mı? Aman yayın var mı diyecektim de yay çıktı sen de. Aga vurma vallahi bak canım kaç biliyor musun şu anda?
Kaç?
Bilmiyorum. Neyse sonra söylerim. Yap kendine ne yapıyorsan.
Nasıl sonra söylersin gerizekalı?
Aga azıcık sesli konuş.
Nasıl sonra söylersin mal?
Abi gel. Dur lan şu kılıcı da birleştirelim.
Sesim normal geliyor mu?
Aga iyi iyi konuş işte. Gel aga ya. Şuraya gidelim bak. Şuraya. Görüyor musun bak. Ufuklara doğru yol alalım.
Tamam.
Lan yavaş vur lan, yavaş vur, yavaş vur. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim, ben neden haber Hunger Games çekiyorum? Çünkü daha zevkli geliyor ve yani Kayra diyor ki Hunger Games çek diyor. Yani aslında Egg Wars falan.
Yani PvP kanalı ol.
Ya hayır bilmiyorum. Bazen kafama böyle başka bir oyunlar geliyor, tamam mı? Oyunu çok seviyorum. Grafiklerini falan müthiş. Sonra ne bileyim indiriyorum, olmuyor yani, sıkıcı geliyor birazcık. O yüzden birazcık sorunlar var yani o açıdan.
Bence PvP kanalı olabilirsin yani.
Abi bilmiyorum. Bakacağız artık ilerleyen zamanlarda. Abi adam var. Abi adam var. Adam var.
Pireyi alırsın.
Adam var. Adam var. Dur ben sen önden, ben arkadan giriyorum.
Abi, hop. Abi 4 kere vurdum. Artık öldüremezsek beni dıt yapın abi. Abi bekle.
Abi dur lan, dur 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 dur.
Bekle. Katniss.
Adamın dibisin ya. İşte bu ya. Ya bu kadar basit oynuyoruz şu oyunu ya. Abi adamın dibisin. Bak bugün sen öldürüyorsun. Bak ben dayıyorum, sen sokuyorsun. Ha gel yürü ortaya Diamond Kılıç.
Hayır sen domaltıyorsun abi.
Yani onun gibi bir şey. Yürü ortaya, yürü ortaya, çok konuşma.
Bu arada adamın demir kılıcı vardı, alsana.
Aldım. Ama Diamond Kılıç yapacağım.
Tamam, ama elinde yok.
Bu ne abi? Abi yukarıda adam var. Dur hiç çaktırma diyecektim.
Abi adamda... Abi bekle. Tamam. Busla.
Sen beni bul oğlum. Salak ya, beni de yaktı ya göz.
Ben öndeyim.
Adamın dibisin.
Katniss değil <laughs> abi. Katniss diyorum her şeye. Hadi hemen
Aga Diamond kılıcını verir misin kardeşim adamın?
Ha tamam. Al.
Sağ ol kardeşim, adamsın. Sen aldın yalnız. Diamond'ı da sen aldın.
İlk yaptın. Al. Abi salak.
Yine sen aldın aga, ne yapıyorsun? Hah geldim. Dur bir dakika ya, itemleri boşaltalım aga. Bize durmasın boş boşuna. Yer kaplamasın pis herif.
Abi benim videomda da böyle olsam iyi olacak.
Aynen ha. Ha arkadaşlar şöyle bir gariplik var Kayra'yla. O video çekerken ben proyum, ben çekerken o pro. Ne garip. Abi kafalık vardı orada, niye almadın?
Abi boş ver. Zaten Iron şey
Ayran mı?
<laughs> Aynen. <laughs> Ya aga bak.
Hayran.
Göt göt vurup. Al al al.
Arkadaşlar anlayan anlar. Bu gerizekalı.
Al bunu giy, al bunu giy. Al al al, çabuk giy, çabuk.
He, o da giy. Salak.
Tim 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 tim. Tim tim tim. Aga ben de tim, ben de tim, ben de tim. Hayatının hatasını yaptım Melih. Melih hayatının hatasını yaptı.
Baby, baby gel buraya.
No, adam güzel okladı gibi.
Abi, abi öldüm. Öldüm, bekle.
Dur dur, beni de öldürecek göt. Dur.
Abi gel buraya sen. Sen gelir misin abi? Bir sen gel. Bir sen gel.
Golden Apple'ın var mı?
Abi bir sen gel ya. Bir sen gel.
Of, adama dünyanın renkini atmış olabilirim. Öldü, öldü sayılır. Katniss'a gider. Bir Katniss daha.
Bu da gider. Bu da gider.
İşte bu.
Abi bu Katniss'a gider.
Dur gider gider ya. Ben atacağım abi bu adama Katniss. Bu adam bende.
Abi ben atayım. Hayır.
<laughs> Ben atacağım. Abi ya. Ay şansına sok. <laughs> Abi yok böyle serverda Katniss yarışması yapıyoruz. Yok böyle bir şey ya. Abi videonun adını bu koyacağım. Easy. Neyse. Gel aga, kapışabiliriz artık.
Abi kaç tane Katniss yaptık? 4 tane mi?
Abi al şunları. Bak sana 2 tane verdim ha. Kıymetimi bil.
O 3 tane yapalım oldu.
Aa, dur bir dakika bekle. Hemen öldürme lütfen. Kendime bir şey yapacağım ben.
Ne yapacağım?
Yok aga ya, şöyle bir diamond bot yaptım da bir sorun olmaz herhalde. Al. Şunu da sen al. Şunu da sen al.
Bunu da mı ben alayım?
Aldın aga. Dur sana kafalık vereyim al.
Dur şunu.
Sana da kafalık vereyim aga. Kıymetini bil. Ok var mı yok mu?
Bego.
<laughs> Götten kimi kandırıyor?
<laughs>
<laughs>
Abi. Hayır ya. Abi. Ama olmaz ya.
Ne oldu?
Hop. Yarrak yesin.
Küfür etme.
Niye?
Ben videomda no küfür. Sadece ben sövebilirim. <laughs>
Yavşak. <clears throat>
Ha öldüm öldüm.
Aha. Siktim belanı.
Ha.
Ah. Abi.
Çok güzel kapışma.
Çok heyecanlı. Ay gel artık ya, gel ya. Öldüm. Gelme.
Abi öldüm vallahi <laughs> öldüm, yemin ederim. Sana vermez olaydım o Golden Apple'ı ya.
Gapple. Gapple Pro. Gapple
Vallahi iki kalp, iki kalp. Aga iki kalple ne yapabilirim ya? Abi öldüm ya. Neyse arkadaşlar, Kayra'nın kanalında aşağıda linki olacak.
GG beyler.
Onda abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bence çok güzel bir video oldu. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay Delen.
Bye bye.
Görüşürüz.